Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Başika'daki Türk üssüne roketli saldırı, Bakan Akar'dan açıklama. T S K'nın Kuzey Irak'taki Başika üssüne roketli saldırı yapıldı. Türk yetkilileri taciz atışlarının üs bölgesine isabet etmediğini bildirdi. Irak'ın kuzeyinde, Musul yakınlarındaki Türk Silah Kuvvetleri'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri, Başika üssüne roketli saldırı yapıldı. N T V'de yer alan habere göre, Türk yetkilileri taciz atışlarının üs bölgesine isabet etmediğini bildirdi. Üs bölgesinin çevresine düşen roketler, herhangi bir hasar ya da zayiata yol açmadı. Konuyla alakalı açıklama yapan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, zaman zaman tacizler oluyor. Mehmetçik gerekli cevabı her zaman misliyle veriyor, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.